Sen de ucuz ve güvenilir bir şekilde Diamond Lock almak istersen Grow Pazar sana göre. Teslimatlarımızı 10 dakika içerisinde yapıyoruz ve her Diamond Lock'ta bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere fiyatlarımız gayet makul ve yorumlardan da ne kadar hızlı geldiğini anlayabilirsiniz. Sen de hayalindeki itemleri almak ve ulaşmak istiyorsan arkadaşlar Grow Pazar seni bekliyor. Haydi videoya. Dostlar videoya geçmeden önce Timox'un deli gibi katlatan ve kar ettiren bir etkinliğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle dostlar biliyorsunuz normal kasino oynadığınızda herhangi bir şeyi winlersin veya lose'larsın. Bunu da direkt olarak kazanacaksın baba. Arkadaşlar etkinliğimiz şu şekilde. Mesela gidiyorsun 2 DL'm var. Yani min 2 DL olmak şartıyla arkadaşlar 3 el ard arda kazandın. Şu anda ekranda zaten ne kadar ard arda kazandığınızda alacağınız DL'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tek şart şunlar ve şuraya geliyorsun, time yazıyorsun ve world'ü göstermeniz gerekiyor record'da arkadaşlar. Ardından da yapmanız gereken sadece min 2 DL olarak o DL'leri çevirmek. Yani min 2 DL oynuyorsun, istersen arda arda 4 kere kazan. Ekranda gördüğün gibi arkadaşlar deli gibi DL kazanabiliyorsunuz. Arda arda kazandığınızda bunun rekordunu alıyorsunuz ve bizimle paylaşıyorsunuz. Ardından da arkadaşlar Discord adresimizden, açıklama kısmında zaten Discord adresimiz var. Discord adresimizden bize ulaşıyorsun, ticket açıyorsun ve gün sonunda DL'n hemen teslim ediliyor. Bu etkinliği ben kaçırmayın derim arkadaşlar. Gerçekten deli gibi DLVL kasabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haydi videoya. Dostlar bu videoda tam tamına 40 Diamond Lock çekiliş var. Katılmak gerçekten aşırı derecede basit arkadaşlar. Bu videoya like atıyorsun, kanala abone oluyorsun ve bildirimleri açıyorsun. Unutmayın bunların hepsini teslim ederken kontrol ediyorum. Ve World Name ve görev ID'nize yorum kısmına yazdığınız zaman tamamen katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videoda da 40 Diamond Lock çekiliş vardı. Bir bakalım hangi şanslı arkadaşımız kazanmış. Evet dostlar linkimizi vesaire yazdık, start dedik. Şurada linki görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kim kazanmış? Kanka ben kazandım. <laughs> Evet tekrar seçiyoruz arkadaşlar. Ben kazandım yanlışlıkla. Başaramadık abi. Hemen de bakıyoruz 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 bakıyoruz. Vernisi arkadaşımız kazanmış. Daha fazla video at demiş bu arada. Teşekkür ediyorum. Videolar gelecek kanka. Zaman buldukça atıyoruz. Gördüğünüz üzere her şey uyuşuyor arkadaşlar. 40 time token'ı da şöyle atıyorum. Çekilişe katıldığın için de teşekkür ederim kanka. Haydi video. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Dostlar bugün de artık yani kanalımdaki 10 videonun 9'unda olan ban yedim videosuyla birlikteyiz. Kankalar öncelikle bu videoda yani sizin de yararınıza dokunabilecek şeyler olduğundan kaynaklı ben bu videoyu çekmek istiyorum. Çünkü 3 gün ban atıyorlar ve ardından suspend'e dönüyor. 3 hafta içerisinde arkadaşlar save'lerim, bak sadece save'lerimin hesapları ban yedi arkadaşlar. Save'lerimin hesapları ban yediği için de bu sefer normal şartlarda 20 BGL'miz gitti. Ve eğer ki normal mesela şöyle bir olay var. 3 gün ban atıyorlar arkadaşlar. Ardından o 3 gün ban suspend'e dönüyor veya dönmüyor. Eğer ki benim bütün hesaplarım o şekilde yani direkt olarak suspend'e dönseydi belki 30-40 BGL'm gidecekti. Dostlar öncelikle biliyorsunuz yani bir önceki videomda da bahsetmiştim. Direkt olarak artık kasino oynayanlara yani normal şartlarda ban atıyorlar ama Timox'ta bu şekilde bir olay yok arkadaşlar. Direkt olarak biz sizi dünyadan otomatik bir şekilde moderatör geldiğinde banlıyoruz ve 3 gün bandan kurtuluyorsun kanka. Growtopia'da bunu fark ettiği için gitti salak saçma bir güncelleme getirdi. Belli bir süre sonra arkadaşlar eğer ki kasinoya girdiysen Yani otomatik olarak sistem seni buluyor Casino World'üne girdiğin için ve banlıyor. Bu 3 gün ban genellikle açılıyor ama açılmadığı takdirde de arkadaşlar bende olduğu gibi bazen suspend'e dönüyor. Biz de bu şekilde yaşadığımız için tam tamına 3 haftada 20 BGL'm gitti. Yani yeri geldi normal save'imi direkt olarak banladılar, hiç affetmediler. Hele arkadaşlar bir tane gün var. Yani adamlar benim A'dan Z'ye neyim varsa direkt olarak banladı. Yani öyle böyle bir ban wave yoktu. Herkes ban yedi zaten, o ayrı bir durum ama. Kanka çok samimi söylüyorum. Yani bak mesela normalde her timin bir, yani mesela atıyorum Remet Aksan'ın attığı Word olur. Ondan tutun arkadaşlar kendi save'ime belki bir yıl önce girdiğim BGL'leri tuttuğum save'e kadar banladı. Nazik oluyoruz arkadaşlar. Herkes işini görevini yapıyor falan öyle. Olay bir de şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Önceden bir suspend ile ilgili bir şeyiniz varsa, bir vukuatınız varsa arkadaşlar direkt olarak o 3 gün suspend belli bir süre sonra, yani 3 gün bitince arkadaşlar direkt olarak suspend'e dönüşüyor. Bunun hiçbir şekilde mantıklı açıklaması yok. Yani o zaman direkt olarak suspend at. Yani direkt olarak neden 3 günde başlayıp sonra suspend atıyorsun? Bize dalga mı geçiyorsun moruk? Bir de değişik bir olay getiriyorlarmış arkadaşlar. Ubisoft Connect diye bir şey gelmiş. Yani daha doğrusu getirmeyi düşünüyorlar herhalde. Çünkü daha herhangi bir şekilde bir update falan filan gelmedi. Şimdi bu geldiği zaman botların ben gideceğini düşünüyorum. Çünkü direkt olarak şöyle düşünün. Yani herhangi bir şekilde Steam'de bir oyun oynadıysanız veya indirdiyseniz arkadaşlar o platform üzerinden oynuyorsunuz. Yani şöyle önce Steam'e ulaşıyorsunuz. Yani direkt olarak Steam üzerinden o oyuna bağlanıyorsunuz. O oyun sizin olmuyor zaten. Ve böyle olduğu zaman da yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sadece bir tane Steam hesabı lazım her hesap açabilmek için. Şu anda bunu yapmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü Ubisoft Connect diye bir şey getirdiler ve bu geldiği zaman da arkadaşlar neler olacak göreceğiz. Yani eğer ki gelirse ve çalışırsa Growtopia'daki DL piyasası değişebilir. Abi tamam böyle şeyler getir, yani bu Growtopia yararlı bir şey de şimdi kasino oynayan adamı 3 gün banlamanın herhangi hiçbir amacı yok arkadaşlar. Bir de onu gidip suspend'e çevirtiyor. Ya çok komik şeyler bunlar. Arkadaşlar dikkatli olmanız için böyle bir video çekmek istedim. Yani bir de derdimi paylaşıyorum. 3 haftada bir insan 20 BGL'si nasıl gider? Böyle gidiyormuş demek. Dayan dayanabilirsen Ali Cabbar diyoruz arkadaşlar ve kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Videonun başında gördüğünüzde o win streak'i kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar yapın. Yani TEAMOX'a mesela zaten videonun başında çok net bir şekilde açıkladım size. Kanka arda arda kazanıyorsun, rekordunu alıyorsun ve bazı şartlar var. Time yazmak gibi vesaire vesaire. Onları yerine getirdikten sonra direkt olarak arkadaşlar DL'nizi alabiliyorsunuz. 3 kere arda arda kazanıyorsun, 5 TL kazanıyorsun. Hem 3 kere kazandığından kar diyorsun, bir de TEAMOX sana 5 TL veriyor. Ve 6-7x yaparsanız da 20, 30, 40, 50 TL'lere kadar alabiliyorsunuz dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.